Nohutlu Afyon Musakkası. Kızartmadan önce acısının çıkması için alaca soyduğunuz patlıcanları tuzlu suda bekletin. Fazla suyunu süzüp bir kağıt havlu ile iyice kuruladıktan sonra kızartın. Fırınlanırken kullandığınız su miktarını arzuya göre arttırıp azaltabilirsiniz. Patlıcanları fritözde de kızartabilirsiniz. 1 adet orta boy soğanı küçük parçalar halinde yemeklik doğrayın. Kıymalı harcı hazırlamak için 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını küçük bir tencerede kızdırın. Soğanları renk alana kadar kavurun. Soğanları kavurduğunuz tavaya 250 gram az yağlı kıymayı ekleyin ve renk alana kadar orta ateşte kavurun. Kavrulmakta olan kıymaya sivri biberleri ekleyin ve 5 dakika kadar kavurma işlemine devam edin. Ayrı bir tavada patlıcanları kızartmak için 1,5 su bardağı ayçiçek yağını kızdırın. Alacalı soyduğunuz 3 adet orta boy patlıcanı halka halka dilimleyin. İyice kızmış olan ayçiçek yağında arada karıştırarak kızartın. Fazla yağını süzdüğünüz, fırın kabına aldığınız kızarmış patlıcanları düzgün bir şekilde yayın. Üzerini hazırladığınız kıymalı harç ile kaplayın. 1 su bardağı haşlanmış nohutu her tarafa eşit olarak yayılacak şekilde serpiştirin. 1 su bardağı sıcak suyu yemeğin üzerinde gezdirin. Üzerini kestiğiniz domates ve biber dilimleriyle arzu ettiğiniz gibi dizerek süsleyin. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri iyice kızarana kadar yaklaşık 20 dakika fırınlayın. Sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.